Selamünaleyküm. Sevgili dostlar, bir insanın hayatındaki olumsuzluklardan biri de aşırılıklardır. Bu eski ifadeyle ifrat, tefrit oluyor. Bu konuda bir video hazırlamıştım. Bunu YouTube kanalımızda paylaştık. İkincisini vaat etmiştim. Hayatımızdaki ifrat ve tefritlerle ilgili. Yani ifrat bir alanda aşırı gitmek, tefrit onun zıt alanında aşırı gitmek demekti. Birinci videomuzda buna çok sayıda örnekler vermiştik. Burada onları sadece birkaç cümleyle özetleyip bugün anlatacağım konuya geçmek istiyorum. Orada verdiğimiz örneklerden, ifrata verdiğimiz örneklerden biri akıldı. Tarih boyu bazı insanlar aklı fazla yüceltmişler. Bazı insanlarsa tam tersi aklı önemsizleştirmişlerdir. Önem vermemişler, önemsizleştirmişler. Biri ifrat, biri tefrit. Başka kader konusunda ifrat ve tefrit yaşanmış. Birileri insana çok ileri derecede hürriyet verirken birileri de insanın elini kolunu bağlamış, adeta rüzgar önünde uçan bir yaprağa benzetmişler. Bir başka ifrat tefrit konusu kabir. Şiiler özellikle imamlarının kabirlerini aşırı derecede süslerken, görkemli hale, göz kamaştırıcı hale getirirken Vehhabiler kabirleri yerle bir etmişler. Kabirde yatanın ismini gösteren bir levhayı bile kabul etmemişler. Bir yazıyı bile kabul etmemişler. Bir başka ifrat tefrit alanı mezhepler konusu. Bazı insanlar mezhepleri adeta dinleştirirlerken bazıları da mezhep imamlarını, hadi mezhebe bağlanmayabilir, oradan geçtik, mezhep imamlarının veya o mezhebin alimlerinin görüşlerini de hiç nazara almadan tamamen devre dışı bırakmışlar. Onlar insansa biz de insanız gibi bir yaklaşım sergilemişler. Yani mezhepleri dinleştirmek ifrat, mezhep alimlerinin görüşlerini, bilgi birikimlerini hiç nazara almamak ise tefrittir. Ben bu alanı Mezhepler Nasıl Ortaya Çıktı kitabımda genişçe ele aldım. Beni en çok sevdiren, en çok tanıtan kitabım. Bir başka ifrat tefrit yaşanan alan öfkedir.
Bazı insanlar aşırı derecede öfkeliyken bazı insanlar gerektiği yerde bile öfkelenmezler. Yani tepki göstermezler. Oysa insanın gerektiği zaman tepki göstermesi, ölçülü şekilde öfkelenmesi, kontrollü bir şekilde öfke derken kontrolsüz öfkeyi kastetmiyoruz. Gerektiği zaman öfkelenmek insanın hakkını, hukukunu, haysiyetini koruması açısından lüzumludur. Yine bir başka ifrat tefrit alanı dünyevileşme. Bazı din mensupları veya bazı gruplar, tasavvuf ehli veya bazı insanlar bütün bütün dünyevileşirlerken bazıları da bunun tam tersi dünyadan ele tek çekmişler. Yani yine denge yok, yine orta yol yok. Halbuki bunların hepsinde orta yolu takip etmek önemli. Bir başka ifrat tefrit alanı şehvet duygusunun kullanımı. Allah insana bir şehvet duygusu vermiş. Şehvet arzu, istek demek. Yemeğe arzu da bir şehvettir. Cinsel noktada da insanda bir şehvet duygusu var. Rabbimiz bunu helaliyle gidermeyi emretmiş, haramı yasaklamış. Ama böyleyken insanlar helal haram demeden bazı insanlar aşırı giderek, ifrat ederek başkalarına tecavüze kadar gitmişler. Bir kısmı da helaline dahi ilgi duymamış. Kadın olsun, erkek olsun. Bunlar da tefritte kalarak helaline dahi ilgi duymamış. İfratın, tefritin görüldüğü bir başka alan nedir? Mal harcama noktasında görülür. Bazı insanlar savurgandır. Har vurup harman savurur. Bugün bulduğunu hemen bugün harcar. Aşırı derecede israfçıdır. Bazı insanlarsa bunun tam tersi, bu ifrattır. Aşırı savurganlık, israf bir ifrattır, aşırılıktır. Bunun tefriti de cimriliktir. Bazı insanlar da maalesef oldukça cimri, hiçbir şekilde para harcamayan, kimseyi ikramda, izzette bulunmayan bir yapıya sahiptir. Bunun vasatı nedir? Cömertliktir. Öfkenin vasatı da hilim. Yani aşırı öfkeyle öfkeyi kontrollü bir şekilde öfkeyi belirtmek bir hilim durumu. Bir başka ifratın görüldüğü alan, ifrat ve tefritin görüldüğü alan sevgidir. Mesela aşk sevgide ifrattır, aşırılıktır. Sonra o aşırı sevgiye sevgiyi kullanan insanlar, aşırı sevgi gösterisinde bulunduğunu sanan insanlar, seviyorum dediği insanı Allah korusun öldürmeye kadar giderler. En azından daha önce ölesiye sevdiğini ifade edenler sonrasında aşırı bir nefrete, o aşkları aşırı bir nefrete dönüşür. Demek ki sevgi alanında da ifrat, tefrit söz konusu. Bunu böyle özetledikten sonra bugün insanlara bakış açısında ifrat ve tefrit üzerinde duracağım. Yani insanları değerlendirme noktasında yaşanan ifrat ve tefritler. Bunların başında Hazreti İsa geliyor. Yahudiler Hazreti İsa'yı öldürecek kadar, öldürmeye teşebbüs edecek kadar ondan nefret ediyorlar. Düşmanlık besliyorlar. Hiçbir değer vermiyorlar. Hatta kendilerince çarmıha geriyorlar. Hristiyanlar da Hazreti İsa'yı ilahlaştırıyorlar. Sevgide aşırı gidiyorlar. Bu defa biri nefrette, biri sevgide. Bir başka örnek ifrat ve tefrit edilen insanlara, yani biz doğulu toplumlar olarak, hani batı doğu anlamında, yoksa Türkiye'nin doğu kesimini kastetmiyorum tabii. Genel anlamda biz doğulular maalesef işin ortasını bulamıyoruz. Ya hep ya hiççiyiz, ya ifrat ya tefritçiyiz. Aynı durum Peygamberimiz için de geçerli. Sevgide ifrat ve tefritin görüldüğü nokta olarak söylüyorum. Peygamberimizde de bazı insanlar Allah'ın onu övmesiyle yetinmeyip, Kur'an'da Rabbimiz seni alemlere rahmet olarak gönderdik buyuruyor. Sonra güzel ahlak üzere olduğu bildiriliyor. Peygamberimizi Kur'an'dan öğrenmek kitabımda Kur'an'dan hareketle Allah'ın peygamberimize olan yaklaşımını göstermeye çalıştım. Yani Allah peygamberimizi yeterince övmüş. Ama bazı insanlar kanaatsızlıkla Allah'ın övdüğünün daha ötesine götürmeye çalışıyorlar. Adeta beşeriyetten sıyrılmış. Hani ilah demiyorlar ama adeta öyle. Mesela teri mis gibi kokar, tuvalete gittiğinde artıklar kalmaz gibi böyle acayip bir peygamber tasavvuru koymuşlar ortaya. Buna karşılık bunun tefriti ne? Bu bir ifrat. Peygamberimizi yücelteyim derken onun insan olma özelliğinden çıkarıyoruz. Halbuki Kur'an'da Rabbimiz ısrarla peygamberimizin bir beşer olduğu vurgusunu yapıyor. Bunun tefriti ne? Peygamberimiz bir postacıdır. Sadece Allah'tan aldığını insanlara ulaştırmış. İşi bu kadar.
Böyle bir ifrat tefrit. Zaten önceki videomuzda bunun üzerinde durmuştuk. İfrat da zararlı, tefrit de zararlı ama ifrat tefrite yol açtığı için daha da zararlıdır Bediüzzaman. Gerçekten bir yerde ifrat varsa bunun kaçınılmaz sonucu tefrittir. Ben buna bir öngörü demiyorum ama bir yerde birine karşı aşırı bir muhabbet görürsem, bir öngörü olarak söylüyorum, diyorum ki bunun devamı nefret. Yani dengeli sevmek gerekiyor, dengeli yüceltmek gerekiyor, dengeli yermek gerekiyor. Evet, sevmediğimiz insanlar olur. En azından vasıflarını sevmeyiz. Ama bunu hiçbir şekilde ya hep ya hiççi olarak değil, dengeli bir şekilde yapmalıyız. Yine kendisinde sevgide, bakışta ifrat ve tefriti gördüğümüz isimlerden bir diğeri Hazreti Ali. Hazreti Ali de haricilerin hiç sevmediği, tekfir ettiği, hatta şehit ettiği bir isim. O derece nefret ediyorlar. Şehit etmişler. Ama Rafiziler bunlar da ilah olarak görmüşler Hazreti Ali'yi. Aşırı derecede yüceltmişler. Rafiziler Gulat-ı Şia, yani aşırı Şiilere deniliyor. Bütün Şiiler öyle değil, hatta çoğunluğu öyle değil. Ama bazı gruplar ilahlaştırmışlar. Öldüğünde o ölmedi demişler. Tabi şimdilerde de ne deniyor? Kabirde tasarrufu devam ediyor. Bu da bir anda bir bakımda ölmedi demek insanlar için. Her kim olursa olsun. Yani böyle bir durum söz konusu değil. İnsan ölür ve öyle bir kabirden tasarruf diye bir şey de yoktur. İşte Hazreti Ali için de, onun oğlu Muhammed Hanefi için de Mehdiliğini ilan ediyorlar onun. Bunu Mehdi çıkacak mı? Mehdi beklerken kitaplarımda genişçe ele aldım. Onların da ölmediğini, bir gün geleceğini ifade ediyorlar. Yani Hazreti Ali'de de demek ki insanlar ifrat ve tefrite düşmüş. Bir grup şehit edecek kadar ondan nefret ederken bir başka grup ilahlaştırmış. Bir başka isim ifratın ve tefritin görüldüğü. Ya ben isimleri sayıyorum da bunları güncelleyebiliriz, en yakınımıza uyarlayabiliriz. Ben tarihi şahsiyetleri sayıyorum burada. Bir başka isim Hazreti Ali'nin savaştığı Muaviye. Muaviye de hakkında ifrat ve tefritin yaşandığı bir isim. Özellikle Şiiler Muaviye'yi aşırı derecede yererlerken Ehl-i sünnet veya o dönemdeki insanlar Muaviye'yi aşırı derecede yüceltmişler. Yani konumuza gelirsek, yani konumuzla ifade edersek konumuzun kelimesiyle ifrat ve tefrit edilmiş. Muaviye öyle bir aşırı yüceltilmiş ki ve öyle bir yerilmiş ki evlere şenlik. Mesela hadis diye uydurulan bir rivayet aynen şöyle. Üç emin vardır. Cebrail, ben, Peygamberimiz kendisi için söylüyor ve Muaviye. Buyurun, yani şimdi Muaviye gibi birisi, Cebrail, Peygamberimiz, üçüncüsü Muaviye. Bu derece övülmüş. Ona sıra gelinceye kadar bir hayli sahabe var orta yerde. Ama bu ifrat bir övgü. Hadisler uydurulmuş. Tefrit noktasında da hadisler uydurulmuş. Onu yerme noktasında. Çünkü ciddi olaylar yaşanmış. Muaviye tutmuş bir valiyken, bunu da bir videomuzda genişçe ele almıştık. Bir valiyken Hazreti Ali'ye karşı isyan bayrağı açmış, isyan etmiş, savaşmış, perişan olmuş Müslümanlar, ölmüşler, öldürülmüşler, fitneler çıkmış. O fitnelerin aksi hala bizlerde devam ediyor. İşte buna karşı, o üç emine karşı başka bir rivayet nedir? Muaviye'yi minberim üzerinde görürseniz öldürün. Düşünün yani bir yanda siz Muaviye'yi üç eminden biri olarak sayacaksınız. Bir yanda minberimde görürseniz öldürün diyeceksiniz. Minberim üzerinde görürseniz öldürün. Birbiriyle taban tabana zıt. İşin garibi her ikisi de bu birbirine zıt ifadelerde Peygamberimizin ağzından naklediliyor. Ki ben Peygamberimizi böyle bir yaklaşımdan tenzih ederim. Yani bir yanda birini göklere çıkaracak üç eminden biri yapacak kadar övüp sonra da onu minberimde görürseniz, yani onu halife olarak görürseniz öldürün. Zaten bunların hangi ortamda uyduruldukları belli. Ben hangi hadis hangi ortamda uyduruldu diye bir çalışma projem var ama maalesef gerçekleştiremedim. Araştırma olarak epeyce bir araştırmam var ama yazım noktasında bekliyor. Hangi hadis hangi ortamda uyduruldu? Şimdi Hazreti Ali ile Muaviye arasındaki savaşları düşünürsek, Şiilerin Muaviye'ye olan aşırı saldırılarını düşünürsek, bunlar hadislerle savaşın, hani kılıçla savaşın yanı sıra bir de rivayetlerle savaşın bir göstergesi çok net olarak görülüyor. Yani aydınlıksa karanlık değildir, karanlıksa aydınlık değildir. Bu kadar açık. Bir yanda üç eminden biri ilan edeceksiniz, bir yanda minberimde görürseniz öldürün diyeceksiniz. Demek ki kısa geçiyorum bunları çünkü videolar uzun olunca, gerçi kısa da olsa izlenme fazla izlenmiyor da Biz yine vazifemizi yapmaya çalışıyoruz. Muaviye de demek ki üzerinde ifrat ve tefritin yaşandığı bir durum. Yine önceki alimler üzerinde ifrat ve tefritin yaşandığı bir durum. Bazıları önceki alimleri adeta masumlaştırıyor, adeta kutsuyor. Önceki alim bir şey demişse daha onun üzerine bir şey demek mümkün değil. Halbuki böyle bir durum söz konusu değil. Tabii ki önceki alimlere saygımız sonsuz. Ben tarz olarak önceki alimleri çok çok okuyan biriyim. Zaten burası geniş bir kütüphane. Bu yetmiyor. Mesela İslam kütüphanesine gidiyorum, başka kütüphanelere gidiyorum. Önceki alimlerden istifade ediyorum. Zaten her kitabımın arkasında 20, 25, 30 sayfa bibliografya var. Yani biz onlardan istifade edeceğiz. Ama onları kutsamayacağız. Onları yüceltmeyeceğiz. Onlar dedi diye doğru kabul etmeyeceğiz. Çünkü onlar vahiy almıyorlar. Sonuçta bir insanlar. Allah ebeden razı olsun. Kendilerince bir şeyler yapmışlar, bir şeyler söylemişler. Ama son noktayı hiçbir zaman hiç kimse koymaz. İnsanlık durduğu müddetçe bir şeyler söylenecektir. Söylenmesi de gerekir. İşte onların, önceki alimlerin yüceltilmesine karşılık, ifrat eder derecede yüceltilmesine karşılık büyüklüklerini, faziletlerini tabii ki takdir ediyoruz ama bu demek değildir ki her söyledikleri doğrudur. Zaten öyle olsa birbirine zıt binlerce hüküm ortaya çıkmaz. Binlerce araştırma ortaya çıkmaz. Şu an kader konusunda kitaplarımı biraz daha genişletiyorum. Biri ak demiş, biri kara demiş. Bunun pek çok örneği var. Yani, buna karşılık da başka insanlar da bu ifrata karşılık tefrit ederek önceki alimleri hiç nazara almamak, hiç değerlendirmemek, onlar da kim oluyor deyip doğrudan kendilerini bir varlık olarak görme eğilimine yönelmişler. Yani biri ifrat etmiş, diğer tarafta tefrit ediyor. Vasat olan onları sevmek, onlardan istifade etmek ama onların her dediğini doğru olarak görmemek, mutlak doğruyu söylüyorlar anlayışından uzak durmaktır. Bir başka isim kimdir? İbn Arabi. İbn Arabi bazılarınca Şeyhül Ekber'dir. Yani en büyük şeyh. Şeyhül Ekber. En büyük şeyh. Peki buna karşılık Başkaları ne der? Şeyhül Ekfer der. Ekfer. Bu ne demek? En kafir şey. Şimdi ben İbn Arabi'den çok okuma yaptım. Hatta kütüphanemin önemli bir kısmında İbn Arabi'nin kitapları da var. Çoğu kitaplarını da İSAM Kütüphanesi'nde inceliyorum, bakıyorum. Kitaplarımda alıntılar da yapıyorum ama ciddi anlamda da eleştirilerim var İbn Arabi'ye. Gerçekten ciddi anlamda eleştirilerim var. Görüşlerini öyle fevkalade bulmuyorum ama maalesef bazıları çok çok yüceltiyor gerçekten. Özellikle Avrupa'da veya Avrupa'dan gelen akımla bazı yerlerde İbn Arabi oldukça yüceltiliyor. O kadar yüceliği hak etmiyor ama en kafir şeyh veya kafir denilmeyi de hak etmiyor. Demek ki ifrat tefrit arasında bocalamamak lazım. Bir başka isim İbn Arabi'ye karşı çıkan İbn Teymiye. Yine birileri İbn Teymiye'yi çok çok yüceltiyor. Çok kıymetli bir alim aslında. Hemen yukarıda İbn Teymiye'nin külliyatı var. İbn Teymiye'den de çok okudum. Benim özelliğim herkesi okumaktır. Herkesi değerlendirmektir. Kendimce alırım, almam, eleştiririm, eleştirmem ayrı bir mesele ama herkesi okurum. Demek ki İbn Teymiye'de de bazı insanlar aşırı derecede yüceltirken bazı insanlar öyle büyük mücadele vermiş, araştırmalar yapmış bir alimi tamamen değersiz görüyorlar. Bunda tabi Selefilerin, Vehhabilerin İbn Teymiye'nin yolundan gittikleri iddiaları da var. Bunun etkisi var. Halbuki öyle bir şey değil. O alim kendi döneminde ortaya çıkmış, bir şeyler söylemiş. Sonradan insanlar onun yolundan gittiklerini iddia etmişler. Bazen çarpıtmışlar, bazen kendilerine yontmuşlar. Her insan gibi. Demek biri de İbn Teymiye üzerinde ifrat tefrit edilen isimlerden biri de o. Bir başka isim kim? Bir başka isim Abdülhamit. Birileri Ulu Hakan derken birileri Kızıl Sultan diyor. Abdülhamit'in kendi devrinde aleyhine hiçbir şey söylemek mümkün değil. Sansür var, yasak var. Aleyhinde yazmak, konuşmak yasak. Tahttan indikten sonra da artık vurun abalıya devri başlamış. Bütün sıkıntılar, bütün yanlışların kaynağı olarak Abdülhamit gösterilmiş. Kendi devrinde böyle fikirler yasak, toplantılar yasak, aleyhinde yazılmak yasak, bazı kelimeler yasak. Bunu inşallah Abdülhamit'le ilgili yazdığım 3 kitap yayınladım. 4. kitapta Abdülhamit sansür, hafiye, jurnal ve sürgün alt başlığı altında çoğunu yazdım. İnşallah yakın bir zamanda yayınlarım. Birileri de Kızıl Sultan diyor. Bakın yine orta yol yok. Ya hep ya hiç. Ulu Hakan, Kızıl Sultan.
Bir başka isim kim? Bu noktada yüceltilen, yerilen Bediüzzaman. Bediüzzaman Said Nursi de birilerince hakikaten çok fazla yüceltiliyor. Bu kim olursa olsun. Ya bir insan yüksek bir değer olabilir. Öyledir de. Öyle de deminki saydıklarım da kendilerince bir değer ifade ediyor. Ama bir makamın üzerine çıkmamak lazım. Yani zaten Bediüzzaman'ın kendisi de mübalağa zemmi zımnidir. Yani gizli kötülemedir. Bir şeyi olduğu gibi vasfedin der. Mübalağa ihtilalcidir der. Yani, ben hayali Ziyaettin'i seviyorum der kardeşine. Yani ayakları yere bassın. Yani aşırı bir mübalağa yapınca, aşırı bir övünce karşı taraf da aşırı bir yergiye gidiyor. İşte Bediüzzaman için de aynı durum söz konusu. Bediüzzaman'ın bütün eserlerini okumuş, açıklamış, kitaplarında istifade etmiş biriyim. Yani Türkiye'de Bediüzzaman üzerine çok az uzmandan biriyim desem mübalağa etmiş olmam. Çünkü bütün külliyatı günümüz Türkçesine aktardım. Arapça olanlarını yeniden tercüme ettim. İşaretül İcaz gibi, Mesnevi Nuriye gibi, Hutbe-i Şamiye gibi muhakematı açıkladım. Daha ne diyeyim? Yani yıllar önce daha bilgisayar hayatımızda yokken Risale-i Nur'un tamamının fihristini çıkardım. Yani Bediüzzaman noktasında kitaplarından istifade etmiş, onları açıklamış bir insanım. Ama Bediüzzaman'ın bazı görüşlerine katılmayabilirim, katılmıyorum. Bu da benim için gayet doğal bir şey. Tabii buna karşılık da bir grup Bediüzzaman'ı yüceltirken bir başka bir grup da onu yerden yere vuruyor. Müşrik ilan eden mi dersiniz? Peygamberlik iddia ettiğini söyleyenler mi dersiniz? İngiliz casusu olduğunu söyleyenler mi dersiniz? Dinler arası diyalogcu mu dersiniz ki alakası yok. Ben dinler arası diyalogla ilgili 3 cilt kitap yazdım. Dinler arası diyalog 1965'te başlıyor. Bediüzzaman Papa'ya mektup yazmış, kitap göndermiş. Neyi göndermiş? Mucizat-ı Ahmediye Risalesi, Mucizat-ı Kur'aniye Risalesi göndermiş. Tebliğ amaçlı göndermiş. Diyalog, dinler arası diyalog değil. Diyalog vardı işin içinde. Dinler arası diyalog yok. Çünkü ikisi birbirinden son derece farklı. Bunları ben 1909'da yayınladığım 3 kitap yazdım. Dinler arası diyalog. Yani şimdi işte Kürtçü olduğunu mu dersiniz, bölücü olduğunu mu dersiniz, aklınıza hayalinize gelmeyen birçok iftira yapılmış Bediüzzaman'a. Bu iftiralardan biri de bir sonraki videomda ele alacağım. Bediüzzaman zamanın yaratıcısı diye ismini almakla suçlanıyor. Koca koca ilahiyat profesörleri, hocaları, Arapçayı bilenler ki bildiklerini biliyorum. Yani iddia edenler demiyorum. Böyleyken Bediüzzaman zamanın yaratıcısı demek. Yok Allah'ın Bedi ismini almış. Bu tam bir saçmalık yani. Tam bir saçmalık. Böyle bir durum söz konusu değil. İnşallah buna bir sonraki videoda cevap vereceğim. Konuyu Bediüzzaman'ın çok çok önemsediğim bir yaklaşımıyla bitireyim. Bediüzzaman der ki ben hep Haydar dedim. Çok önemli bir tespittir bu. Bu ne demek? Bunun öncesi sonrası var. Yani ben Haydar Ağa demedim. Haydo da demedim. Ben hep Haydar dedim. Abdülhamid'in döneminde ağalık hakim. Yani Abdülhamid'e kimse laf söyleyemiyor ağalık derken. Ağaların ağası diye Bediüzzaman ifade eder. Kimse laf söyleyemiyor. Aleyhinde bir şey söyleyen olmuyor. Söyleyen sürgün ediliyor. Hafiyeler jurnal verince hemen sorguya alınıyor. Kendinden sonra da artık dediğim gibi vurun abalıya oluyor. Aynı durum doğuda ağalıklar için de geçerli. Ağalık var. Bir ağaya siz haddinize mi düşmüş itiraz edesiniz, ağzınızı açasınız. Ağam, ağam, ağam. Haydar Ağa, işte Haydar Ağa, Haydar Ağa, Haydar Ağa. O anlamda isim değişebilir. Ben diyor Haydar Ağa demedim. Yani öyle bir yalakalık yapmadım. Dal kavukluk yapmam. Ben ayağa düştükten sonra o kişiye vurun abalıya misali haydo haydo diye alay da etmedim. Etmem. Bu da bana yakışmaz. Haydo haydo düşmüş çünkü. Ne o haydo haydo? Ama diyor ben ağa iken de Haydar dedim. Ağalıktan düşmüşken de Haydar dedim. Sevgili dostlar, bu ölçü çok çok önemli. Ben bunu çok önemsiyorum. Zaman zaman paylaşıyorum. Bizler de sevdiklerimize Haydar diyelim ki bir zaman sonra Haydo demek zorunda kalmayalım. Veya biz ona Haydar Ağa, Haydar Ağa, Haydar Ağa dersek karşı tarafa da eline de ona Haydo dedirtiyoruz. Biz yücelttikçe öbür taraf yok ya o kadar da değil, mübalağa etme, abartma. Biz yücelttikçe karşı taraf yerme fırsatı tanıyoruz. Doğru olan Haydar demek, hayali insanları sevmemek veya hayalimizde çok çok yüce makamlar vermemektir. Bu isimlerin peşine sizler başka isimler de ekleyebilirsiniz. Güncel isimler de eklersiniz. Çevrenizde bu geniş dairede ben büyük isimleri saydım. Siz buraya başka büyük isimleri de ekleyebilirsiniz. Yanına yakınınızdaki insanları da ekleyebilirsiniz. Yani hiç kimseye Haydar Ağa dememek lazım.
Hep Haydar dersek kimseye Haydo deme ihtiyacı hissetmeyiz. İhtina sıratal mustakime sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin amin diyelim. Orta yolu talep edelim Rabbimizden. Zaten Müslüman demek orta ümmet demek, ifrattan, tefritten, aşırılıklardan uzak bir ümmet demek. Rabbimiz bizleri vasat olandan, istikametten ayırmasın. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.